Merhaba arkadaşlar, Piri Reis Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde çatışma bölgeleri konusunu işleyeceğiz. Çatışma bölgeleri, ülkeler arasında petrol, kömür, doğalgaz gibi fosil yakıtları ve stratejik yeraltı kaynaklarını ele geçirme, üretimi ve pazarlamasını kontrol etme çabaları ülkeler arasında çatışmalara neden olmaktadır. Sınır anlaşmazlıkları, su sorunu, küresel iklim değişimi ve kuraklık gibi faktörler günümüz çatışmalarına neden olan diğer faktörlerdir. Dünya üzerinde sıcak çatışma bölgelerine bakalım. Venezuela sorunu, siyasal istikrarsızlık, ekonomik krizler ve dış politikadaki yanlış tutumlar nedeniyle bir çatışma bölgesi haline almıştır. Dünyanın petrol rezervleri bakımından en zengin ülkesi olan Venezuela, yıllardır petrole bağımlı olarak işleyen ekonomi, petrol fiyatlarının düşmesiyle önemli bir darboğaza girmiştir ve bu yüzden ülkede siyasi sorunlar çıkmıştır. Nijerya sorunu. Nijerya, zengin petrol yataklarının kontrolünü elinde bulundurmak isteyen güçler arasında çatışmaların merkezindedir. Batılı şirketler, hükümetler ve bölge halkı arasında süren petrol sorunu ile yaşanan askeri darbeler neticesinde binlerce insan hayatını kaybetmiş ve yaşadığı bölgeyi terk etmiştir. Nijerya'daki petrol sorunu günümüzde hala devam etmektedir. Yemen sorunu. iki bin on bir yılında meydana gelen ayaklanma sonucunda ortaya çıkan Yemen krizi günümüzde halen devam etmektedir. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Kuveyt ve İran'ın çatışmalara müdahil olmasıyla uluslararası bir sorun haline gelmiştir. Yemen'deki çatışmaların en önemli sebebi Aden Körfezi'nin kontrolünün bu bölgede olmasıdır. Suriye krizi. iki bin on bir yılında çatışmaların başladığı Suriye'deki karışıklık günümüze kadar devam etmiştir. Çatışmalarda beş yüz binden fazla Suriyeli hayatını kaybetmiş, altı milyon civarında kişi ülke içinde yerlerinden edilmiş, beş milyona yakın Suriyeli komşu ve diğer ülkelere sığınmıştır. Irak sorunu. Irak, sahip olduğu önemli petrol rezervlerinden dolayı yakın geçmişte Orta Doğu'nun en büyük çatışma bölgelerinden biri olmuştur. Irak-İran Savaşı, bin dokuz yüz doksanda Irak'ın Kuveyt'i işgal etmesi ve sonrasında Irak'a karşı gerçekleştirilen Körfez Harekatı, iki bin üç yılında A B D'nin Irak'ı işgal etmesi günümüze kadar devam eden çatışmaları beraberinde getirmiştir. Filistin-İsrail sorunu. Filistin toprakları İslamiyet, Hristiyanlık ve Yahudilik dinleri için kutsal sayılan önemli mekanlara sahiptir. Bu topraklar üzerinde bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail Devleti'nin kurulması ve yayılmacı politika izlemesi günümüze kadar süren çatışmalara neden olmaktadır. İsrail-Filistin sorunu dünyanın en uzun süren ve krizlere açık anlaşmazlıklarından biridir.
iki bin on yedi yılında birçok ülkenin karşı çıkmasına rağmen A B D'nin Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanıması sorunu daha da derinleştirmiştir. Azerbaycan-Ermenistan çatışması. Azerbaycan toprağı olan Dağlık Karabağ bölgesinin Ermenistan tarafından işgal edilmesi iki ülke arasında sıcak çatışmaların yaşanmasına neden olmuştu. Bu çatışmalar sonrasında Azerbaycan topraklarının yaklaşık yüzde yirmisi Ermenistan işgaline uğramıştı. Çatışmalardan yaklaşık bir milyon Azerbaycan vatandaşı etkilenmişti. İki ülke arasında iki bin yirmi yılında yaşanan savaş sonucunda Azerbaycan galip gelerek işgal altındaki toprakların bir kısmını geri almıştır. İki ülke arasındaki gerginlik günümüzde devam etmektedir. Ukrayna İç Savaşı. iki bin on üç yılının Kasım ayında iç çatışmalarla başlayan Ukrayna krizi bugün A B D, A B ve Ukrayna ile Rusya arasında sürmekte olan bir uluslararası güç mücadelesine dönüşmüştür. iki bin on dört yılında Kırım'ın Rusya'ya bağlanması sorunu derinleşmiştir. Son zamanlarda bu kriz iyice derinleşmiştir ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etme durumu vardır. Bu konudan soru gelebilir. Afganistan. Hazar ve Orta Asya petrollerinin taşınması konusunda stratejik öneme sahip olan Afganistan son yüz yıl içerisinde önemli çatışma ve işgallere sahne olmuştur. Küresel güçlerin ilgi odağı olan Afganistan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Sovyetler Birliği tarafından işgal edilmiştir. iki bin bir yılına geldiğinde ise A B D müdahalesine uğramıştır. İşgallerin fiilen sona ermesine rağmen Afganistan iç karışıklıkları hala devam etmektedir ve son zamanlarda Taliban Afganistan'da yönetimi ele geçirmiştir. Bu da aktif güncel olaylardan biri olduğu için bu kısımda soru olarak gelebilir. Doğu Türkistan sorunu. Doğu Türkistan zengin doğal kaynakları, tarım elverişli toprakları ve coğrafi konumu itibariyle jeostratejik ve jeopolitik bir öneme sahiptir. Uygur Türklerinin ana vatanı olan Doğu Türkistan bin dokuz yüz kırk dokuzda Çin'de kurulan hükümetin kontrolü altına girmiştir. Çin, bölgeye Han Çinlilerini sistematik olarak yerleştirip Doğu Türkistan'da Uygur Türklerini asimile etmek istemektedir. Bu durum bölgeyi bir çatışma merkezi haline getirmiştir. Evet arkadaşlar, dünya üzerinde sıcak çatışma bölgelerine değindik. Bu bölgelerin bazılarında son zamanlarda gerginlik iyice arttı. Bu yüzden bu konudan soru gelebilir. Buna benzer videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.